Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Bu videoyu çekmemdeki amaç yorumlar kısmında bu konuyla ilgili çok fazla soru gelmesi arkadaşlar. Nedir konu? L G S puanım okulu başarı puanımı etkiler mi? Ne kadar etkiler? Bununla ilgili sorular şu şekilde. Hazırsanız başlayalım. İlk önce arkadaşlar okul başarı puanım doksan sekiz. Ki okul başarı puanı nedir? Hemen kısaca önce bunu açıklayalım arkadaşlar. Bu da ayrıyeten soru olarak karşımıza çok çıkıyor. Ee, okul başarı puanı demek altıncı, yedinci, sekizinci sınıfların yıl sonu başarı notunun ortalaması demek. altı, yedi, sekizinci sınıfların ortalamasını alıyoruz. beşinci, beşinci arkadaşlar sınıf yok. Peki sorumuza devam edelim. Okul başarı puanım doksan sekiz. L G S sınavım kötü geçerse adrese dayalı tercihimi etkiler mi? Okul başarı puanım düşer mi? Kayıt bölgemde iyi okula girebilir miyim? Evet, soru arkadaşlar buna benzer şekilde geliyor genelde. Okulu başarı puanım yüksek, doksan yedi doksan sekiz. E, sınavım kötü geçerse ben adrese dayalı tercih yaptığımda bunu etkiler mi? Okul başarı puanım düşer mi? İkinci soru tarzı da şu arkadaşlar. Okulu başarı puanım düşük. L G S sınavım çok iyi geçti. Fakat istediğim fen lisesine kazanma ihtimali yok. Evime yakın iyi bir Anadolu Lisesi var. Tercih yapsam yerleşir miyim? Yani adrese dayalı bir tercih yapmak istiyorum. Ee, okul başarı puanım arkadaşlar e, çok düşük. Ama sınavım çok iyi geçtiği için işte adrese dayalı tercihimde okul başarı puanım artar mı? Arkadaşlar yoksa boşta mı kalırım? Bu mihvalde arkadaşlar sorular, buna benzer sorular çok geliyor. Peki arkadaşlar, adrese dayalı yerleştirme yaparken L G S puanı, merkezi sınav puanımız arkadaşlar bizim okul başarı puanını etkiliyor mu? Okul başarı puanını arkadaşlar hiçbir şekilde etkilemez. Evet, L G S puanınız arkadaşlar isterseniz beş yüz olsun arkadaşlar, isterse iki yüz olsun. Yani siz L G S sınavında girseniz de girmeseniz de arkadaşlar adrese dayalı tercihlerinizde okul başarı puanı arkadaşlar etkilenmez. Okul başarı puanınız düşük ya da yüksek olması arkadaşlar ayrı bir şeydir. L G S puanı ayrı bir şeydir. Bu iki kategori birbiriyle karıştırılmamalı arkadaşlar. Hiçbir şekilde L G S puanınız okul başarı puanını arkadaşlar etkilemiyor. Ne artırır ne de azaltır. Peki arkadaşlar, yani yerleştirme işlemi, merkezi yerleştirme işlemi nasıldı arkadaşlar? Ne şekilde yapılıyordu? Kısaca onu da açıklayalım arkadaşlar. Yani liselere yerleştirme, merkezi yerleştirme sistemi arkadaşlar iki şekilde yapılmakta. Birincisi L G S sınavına göre Öğrenci alan okullara merkezi arkadaşlar sınav puanına göre yapılmaktadır. Buradaki en önemli husus nedir arkadaşlar? L G S sınavında alacağınız puanınız ne kadar fazla ise sizin için o kadar avantajlı olacaktır. Yani bu puan arkadaşlar eşitliği durumunda hangi kriterler göz önüne alınıyor? Bunu arkadaşlar başka videomuzda açıklamıştık. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İkinci yerleştirme sistemi ise adrese dayalı yerel yerleştirme yapılmakta arkadaşlar ki e, burada ise en önemli kriter okul başarı puanıdır. Yani altıncı, yedinci ve sekizinci sınıftaki notlarınızın ortalamasıdır. beşinci sınıf yok arkadaşlar. Okul başarı puanı ne kadar fazla ise arkadaşlar burada o kadar avantajlı oluyorsunuz. Ama tabii ki arkadaşlar en önemli şartlardan biri de şu: kayıt bölgenizde olması gerekiyor. Yani o okul arkadaşlar, tercih ettiğiniz okul kayıt bölgenizde ise okul başarı puanı arkadaşlar sizin için çok büyük bir avantaj. Fakat farklı bir kayıt bölgesinde, komşu bir kayıt bölgesinde, diğer bir kayıt bölgesinde ise arkadaşlar okul başarı puanınız arkadaşlar çok fazla da olsa düşük olan öğrenci sizin önünüze geçebilir. Çünkü o okulun kendi kayıt bölgesindeki öğrencilere öncelik verilmektedir diyoruz. Evet, işte bu iki sistemle ilgili arkadaşlar L G S sınavı puanına göre yerleştirme nasıl yapılıyor veya adrese dayalı arkadaşlar yerleştirme nasıl yapılıyor? Bununla ilgili videolarımızı açıkla bölüm, açıklama bölümündeki linkleri tıklayarak ulaşabilirsiniz. İnşallah sınavda en güzel notlar alırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıkla kalın, evde kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere.